Merhaba, ben Ali Çelik. Size CATIA'da Generative Shape Disign komutlarına devam ediyoruz. Bu komutumuzda arkadaşlar Projection komutumuz olacak. Onu uygulamalı bir şekilde anlatımını yapacağım. Onun için de hemen ZX plane'de bir şekil çizeceğim. Hatta ZX olsun. ZX dedik bir kere. En son ama yansıtırken düzlemimizde bir kötü olacak. Neyse. Bir şey fark etmez. Şöyle bir uzunlamasına bir eğrimizi çizelim. Sonra yeniden ZX plane'imizi çizdik. Bu sefer XY plane'imizde şekiller çizeceğim. Bu şekilleri ister şimdi çizelim, isterseniz extrude yaptıktan sonra bir şey fark etmeyecek ama neyse biz extrude edelim. Daha görsel olsun. Mirror yapalım. Bunu da bir 150 yapalım. Uzunca bir şey olsun. Bayağı bir uzun oldu. 100 de yapsak yetermiş. Aynen. Bunun üzerine arkadaşlar birkaç şekil daha çizelim. Şeklimizi hemen çağıralım. Sketch'imizde eskiyi hatırlayalım bir. Şu komutları kullanalım. Ne yapsak, ne yapsak? 3 nokta ya da daha görsel olsun arkadaşlar. Arc komutunu kullanalım. Çok büyük olacak. Dediğim şekilde. Her neyse bunu yaptık. Biraz bunu sonrasında şöyle alalım. Aynen. Ne yapmak istiyor diyeceksiniz. Göstereceğim. Şunu biraz daha uzatalım. Bunu da tabii yeniden trim'e girmem lazım. Trim çek. Çizdik. Yeniden aynı şekilde komutumuza geldik. Bu şekilde daha rahat oldu. Bu şekilde bir arc'ımızı çizdik. Yanına da gene bir çember çizelim. Bunları komutlara Sketch'te anlatmıştım hızlı bir şekilde. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi bunu da yaptıktan sonra buradan noktalarımızı alalım. Beşgen çizeceğim. Aynen öyle. Ne diye bunu kullanıyor diyeceğiniz göreceksiniz. Şeklimizi de çizdik. Bu arada kullanımı da görüyorsunuz değil mi? Ne yaptığımı, nasıl yaptığımı. Ve gene trimimizi alalım.
Şunları birbirleriyle kesişimlerini alalım. Yansıtacağım, biraz daha görsel olsun istiyorum. Hem de diğer uygulamalarımızı da görelim. Bayağı büyük oldu yıldızımız. <laughs> Neyse, artık idare edin bu uygulamamızı. Ve sonrasında hızlı trimimi aldım. Hızlı trimimle şu yıldızımı silelim. Hemen bu şekilde hızlı bir vaziyette silsin. Tıkladık, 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 tıkladık. Çıktık. Şunu da Properties'da yine değiştirelim. Daha düzgün görünsün diyerekten. Hem de tabii ki asaletimiz, bayrağımız olmuş. İleride biraz daha büyütseymiş siz daha iyi olurmuş da. Neyse. Bunu bu arada ilişkilendirdi. Şu noktayı bir kaldıralım. Şuradaki uzantıdan dolayı. Neyse, bizi ilgilendirmiyor bu. Asıl komutumuza gelelim. Bu arada biz ikisini bir mi çizdik gene? Tabii aynı sketch'te çizdik arkadaşlar. Şunu sileceğim. Hem küçük oldu hem de şey oldu. Bunu da biraz daha boyutunu oynatalım. Neyse, bu şekilde kalsın bu. Şimdi bir tane daha sketch'imize alalım. Aynı plane'de X, Y plane'i açtık. Hemen arkamızı alalım. Buradan alacağım. Büyük olsun bu sefer. Yeniden şurada trimimi alayım. Tabi trimimi alırsam. Video boşuna uzadı bu kadar. Özür dilerim bu konudan dolayı. Hadi ama şu noktayı istesem seçemem ama. Heh. Şimdi bir tane daha aynı şekilde devam ediyorum. Hemen hızlı bir şekilde çıktık. Ve sketch'ten çıktıktan sonra gördüğünüz gibi düzlem son derece eğimli, kıvrım kıvrım, sanki rüzgarda dalgalanan bir bayrak şeklinde duruyor. Üst tarafında ise yaptığımız şekiller ise havada duruyor. Bunun sebebi ise Şunu da bir hide yapalım. Şu çizgi de böyle kalksın. Şu şekilde dursun. Aynen. Bu düzlemin üstünde dümdüz duruyor tabii ki bunlar. Bizim amacımız bunun üzerine yansıtmak olacak. Onun için de bu komutu kullanıyoruz arkadaşlar. Bütün çilemiz buydu. Oysa son derece basit ve kolay bir şey. Komutlarımız, iki komutumuz var. Biri along direction, diğeri normal. Normal sizin eğiminize dikmesine gelecek şekilde, şöyle anlatayım. Çıkalım şuradan. Şu gördüğünüz kısımdaki çizgiler var ya, bu eğime dik gelecek şekilde, yani çizgi çizerken nokta ve yüzeye dik gelecek şekilde line atıyordu ya. Bu da aynı o şekilde varsayarak şunlara o şekilde bir düzleme yansıtarak yapıyor. Diğerinde ise şuradan şu şekilde diyelim. Üst düzlemi açalım. Diğerinde ise şunları gelecek şekilde arkadaşlar aynı yansıtmayı yapıyor. Yani bu nokta altta da aynı şekilde bizzat dik değil de 90 derece değil de altına düşecek şekilde yapıyor. Yani ne oluyor bu? Sizin uzunluğunuzu tabii ki değiştiriyor ama uzaktan baktığınızda bizzat aynı görüntüymüş gibi gösteriyor. Şimdi komutumuzu hemen girelim. Onu ne demek istediğimi gösterelim. Normal olarak şunu yapacağım. Zaten seçimi son derece kolay. İlk önce sketch'ini istiyor. Yansıtılacak düzlemini istiyor. Altında ise diğer düzlemini istiyor. Preview dediğinizde direkt yansıtıyor. Şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde bir çizim oluşturdu. Diğerinde ise gerçi bizim şekil biraz abidik gubidik oldu ama abidik gubidik değil. Son derece güzel. Yanlış anlamayın. Şu biraz yıldız vesaire şey. Hani biraz maneviyat ekledik diyebiliriz. Seçersek şunları. Veyahut da ilk başta seçelim. Böyle sinir bozucu olacak. Anlayamayacağız. CTRL'ye basılı olarak seçiyorum. Ardından gene aynı şekilde geliyoruz. 10 tane element. Bakalım 10 tane mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, doğru seçmişiz. Along direction diyoruz. Bunda tek farkı direction yüzeyi düzlemi istiyor. Yanlış seçerseniz yansıtmayı da ona göre yapacaktır. Ve burada support'umuzu yapalım. OK dedik. Preview yaptık. Şekli gördüğünüz gibi izleri takip ederek yapıyor yansıtmayı. Diğerindeki kırılmaya kadar olmuyor. Şunları da aynı şekilde tanjantlık, eğim vesaire şeyi verebiliyorsunuz. Preview deyince bunu ona göre yansıtıyor. Curve dediğinizde yüzeyleri ona göre bir radius eğim veriyor. Ama genelde none deyince otomatik olarak yapıyor. Hiç ilgilenmeyebiliriz o yüzden. Ve tamam dediğinizde işlemimizi tamamlıyor. Şimdi şu sketch'imizi bir kapayalım.
Hide yapalım. Diğerini kapayalım. Yine hide yapalım. Gördüğünüz gibi şeklimizin bizzat üstüne yansıtmasını yaptı. Bir şekil daha çizelim. Okey. Hadi hadi sil. Hepsini sil. Hadi tamamdır. Şimdi nasıl yapalım? Hep nasıl yapalım diyoruz. Diğer komutumuza geçelim hatta. Aynen. Daha fazla şey yapmayalım. Combine komutundan bahsedeceğim. Bu komut da gene güzel bir komutumuz. Onun için gene bir eğri ve kapalı bir düzlem çizeceğim. Aslında iki eğri de yapabilir. Üç boyutlu bir eğri de oluşturabiliriz. Bunun ne işe yaradığını size göstereceğim. Sketch'imizi aldım. Eğrimizi çiziyorum. Bu sefer de böyle çizelim. Sketch'ten çıktık. Sonrasında buna ay Allah. Yanlış düzlemimizi aldık. Ah ah. Heh. Şu düzlemimiz yetecektir. Hızlı hızlı alıyoruz dikkat etmeden. Şöyle oval çizelim. Aynen. Oval dediğim elips şeklinde çizelim. Şu şekilde. Şöyle. Hatta bunu şöyle hiza olsun. Bu hiza olmasına gerek yok. Hatta yanlış düzlemi seçmişim. Yani Allah'ım yarabbim. Şunları bir silip yeniden özür dilerim. Hızlı anlatıp zaman kaybetmeyin diyorum. Ama daha fazla zaman alıyor. Şunu ZX çiziyorum arkadaşlar. Keşke yanında olup uyarsanız. Ah, ah. Çıkıyorum. Ardından ZX'i çizmiştik ya. XY'de çizelim. Bakalım. Olmayacak mı geliyor? Yanlış yerine çizdim ama neyse. İdare edin şimdilik. Şu düzlemimize ne işe yaradığına bakalım. İkincisini de seçtik. Preview dedik. Hoppa. Oldu. Amacı arkadaşlar iki tane farklı düzlemdeki çizgileri, çizimleri, eğimleri birbirlerine 3 boyutlu birleştirerek şeklini oluşturuyor. Olmayacak dedim, yanlış yaptım galiba dedim ama doğrusunu seçmişim. Sadece dikkat etmeniz, sadece yansıtmayı yapacağınız düzlemi doğru seçmek. Onun haricinde bir sıkıntısı yok ve oluşturduğunda son derece <laughs> şekilde cips yer misiniz?
Şekiller oluşturabiliyorsunuz. Bunu aynı şekilde bu yeni çıkan Ultra HD televizyonlar var. Eğimli curve televizyonlar. Onun ekranını da o şekilde bir eğimle oluşturup üzerine gene bir dikdörtgenle çizip o dikdörtgeni bir eğimle oluşturup aynı şekilde direkt farklı metotlar kullanarak da çizebilirsiniz. Yani ne olur? Biz sadece eğim yapıp zaten yüzey seçtiğimizde onu hiç uğraşmadan yansıtıyoruz gerçi ama hani farklı fanteziler tabii yapabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın.